Açıklık getirelim mi?
Keşke böyle biraz zaman olsaydı biz şöyle bir konuyu konuşsaydık sadece Allah Resulü'nün evlilikleri.
Uzun konuşulsa değil mi? Evet.
Çünkü o evliliklerin her biri inanılmaz bir ders aslında. Bir kere şunu çok iyi bilelim, yani biz buna bir özgüvenimiz olsun Müslümanlar olarak, başkalarıyla bizim işimiz yok zaten.
Hı hı.
Bu evliliklerin her birinde gerçekten o kadar güzel mesajlar ve önemli mesajlar var ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birçok evliliğini Allah'ın direktifiyle yapıyor.
Evet.
Bu Zeynep validemizin evliliği de öyledir.
Sizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlilikleri üzerine yazdığınız müstakil bir eser var mı hocam?
Yok ama ben onu sahabe ikliminde annelerimizi yazdığım bölümlerde yazdım.
Oradan okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Ama evliliklerle ilgili yaptığım dersler var.
Siyer Yayınları.
Onlar Siyer TV'de var. Onları dinleyebilirler kardeşlerimiz.
Hı hı. Oradan takip edebilirsiniz dostlar.
Aynen.
Siyer Yayınları ve Siyer TV.
Şimdi orada Zeynep validemizi Efendimiz bilmiyor değil. Kim Zeynep validemiz? Halasının kızı.
Hı hı.
Dolayısıyla sürekli birbirlerini biliyorlar. Annemizin Allah Resulü'nde gönlü var. Diyor ki ya keşke böyle bir şey olsa. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona talip olsun diye bekliyor. Kaç yıl bekliyor? 31, 32, 33 yaşına kadar. Bu yaş o günkü şartlarda çok ileri bir yaş yani.
Çok fazla bir yaş. Evet.
O günkü şartları göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet.
Ay anamız halen umutla bekliyor. Allah Resulü de bir gün geliyor. Anamız da bir sevinç geldi diyor.
Herhalde ben isteyecek diyor.
İstiyor ama kime?
Ya.
Kendi evlatlığı olan Zeyd bin Harise'ye. Annemiz tamam diyor, kabul ediyor. Yani orada yapacak bir şey yok çünkü isteyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çok büyük bir imtihan bu gerçekten. Ama yürümüyor o evlilik. Efendimiz ne kadar zorluyorsa yürümüyor. Zeyd'e bir şeyler söylüyor olmuyor. Zeynep validemize söylüyor olmuyor.
Bir yıl mı 2 yıl mı ne sürüyorlar?
Bir yıl kadar yani o çok uzun bir evlilik olmuyor.
Ha, ha. Hı hı.
Allah Resulü ne yapıyorsa olmuyor. Sonra zaten ayetler meseleye müdahale ediyor. Neden? Çünkü onların üzerinden bir hukuk düzenlenecek. Evlatlık hukuku düzenlenecek. Cahiliyede yaygın olan bir mesele ortadan kaldırılacak.
Adet. Hı hı.
Yani kurban nesil dedik ya, yani o söz unutulmasın yani.
Evet. Aynen öyle.
Adeta onlara Allah bazı bedelleri ödetiyor ki sonradan gelenlere bazı şeylerin hükümleri daha net olarak anlaşılmış olsun. Bu noktada o ayetler inince Zeyd boşayıyor hanımını ve Zeyd bin Harise boşadıktan sonra Zeynep validemizi Allah nikahlıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme.
Hı hı.
Zaten ayetleri okuduğumuzda bunu göreceğiz. Ayşe annemiz iki tane önemli şey söylüyor. Bunlardan bir tanesi şu: çok ağır geldi bu hüküm Efendimiz'e. Eğer Resulullah Kur'an'dan bir şey gizleseydi İnanın ki bunu gizlerdi ama gizleme diye bir şey yok. Mecburen söyledi. Ayetler de zaten öyle uyardı peygamberi.
Evet.
Münafıklara bakma, ne konuşurlarsa konuşsunlar. O münafıklar sadece Medine'deki münafıklar değil, 21. asrın münafıklarına da bakma diyor. Aslında oradan bize bir şey var. Aa, yüzünüz kızarmasın bu noktalarda. Sakın ha Allah Resulü'nün yaptığı bu evliliklerden dolayı, bu noktadaki attığı adımlardan dolayı öyle hık mık etmeyin. Çekineceğiniz bir şey yok. Çok rahat bir biçimde bu meseleleri insanların anlayabileceği şekilde anlatabilirsiniz. Çünkü ortada çok daha önemli meseleler var. Ayşe anamız işte bunu söylüyor. İkincisi çok daha önemli bir şey. Hepimizin nikahı yerde kıyıldı.
Onunki
Zeynep'in nikahı göklerde kıyıldı diyor.
göklerde kıyıldı.
Ve göklerde kıyılan bir nikahın sahibi oldu o anamız.
Elhamdülillah. Ya.
Şimdi söz o anamızdan açılınca bir iki şey söylemek durumundayız.
Lütfen hocam.
Bu anamız Ümmül Mesakin. Ne demek? Miskinlerin anası. Vefat ettikten sonra Ayşe anamız fark ediyor. Diğerleri de. Niye biliyor musunuz? Yaptığını reklam etmiyor. Kimse bilmiyor onun böyle bir özelliği olduğunu. O el işleri yapıyor. Öyle bir mahareti var. Satıyor onları. Gelen paraya da saymadan infak ediyor. Medine'de onlarca dul kadın var onun elinden geçimini sağlayan. Onlarca yetim çocuk var onun elinden bu noktada imkanlarını sağlayan. Çünkü o böyle birisi. Hazreti Ömer dönemi, Hazreti Ömer'de de bir sürü ganimet gelince bir işte çuvalın içerisine ciddi bir rakam böyle dolduruyor, çuvala gönderiyor.
12.000 dirhemmiş herhalde, değil mi hocam? Evet.
Eve getirilir getirilmez anamız şöyle bir bez atıyor onun üzerine. Hiç görmüyor bile, saymıyor bile.
Elinizi sokun diyor.
Daldırıyor elini, ne geldiyse veriyor yanındaki hizmetliye, al dağıt diyor. Hizmetli de üzülüyor biraz da bize kalsın diye ama işte en son birkaç şey kaldı.
580 kalıyor diye yazmıştınız kitabınızda.
Aynen. O kadar böyle birisi o anamız, Allah kendisine ebeden razı olsun.
Evet.
Vefat ettiğinde onun arkasından ağlayanların üzerinden Ayşe anamız anlıyor ki böyle büyük bir hayrın sahibidir.
Ya.
Dolayısıyla el emeği, göz nuru, şimdi de hanımlarımız öyle şeyler yaparak hayırlar yapıyorlar. Allah o hayırlarını bereketlendirsin.
Amin.
Netice itibariyle yaptıkları her iş bilsinler ki Zeynep anamızın adımlarını izlemektir.
Evet.
Allah onların yolundan ayırmasın.
Amin. O kadar etkilenmiştim ki ben ondan hocam. O 12.000 dirhem geliyor, dağıtılıyor.
Ya
Hazreti Ömer biliyor onu dağıtacağını, ekstradan bir 1000 dirhem daha gönderiyor.
bir gün daha gönderiyor.
Onun da akıbeti ötekiler gibi oluyor ve orada şu duayı etmesi Zeynep annemizin. Allah'ım beni bir daha bu kadar parayla imtihan etme, benim hani şeyi gönderme bir daha.
Aynen.
Gelmesin bana bu kadar çok para diye ve gelmiyor da bir daha.
Ya. Gelmiyor. Zaten ondan sonra vefat ediyor.
Vefat ettiğinde odasına baktıklarında ne kalıyor?
Ya.
İki avuç arpa, onun durduğu bir kap, bir taştan oyması şey, Tabak gibi bir şey, bir de el değirmeni, başka hiçbir şey yok.
Aynen. Aynen.
Kefen mevzunu bile yazmıştınız siz kitabınızda.
Evet, evet.
Diyor eğer Ömer bana bir kefen gönderirse ben onunla kefenleyin.
Bunu da infak edin.
Değil mi? Onu da infak edin diyor.
Hiçbir şey kalmasın diyor.
Hiçbir şey kalmasın diyor benden geriye.
Kalmasın diyor.
Maşallah.
Ya. Örnek olsun bize.
Analarımız. Evet inşallah.
Örnek olsun.
İnşallah.
Örnek olsun inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Şimdi bir sonraki